Türk ve Özbek tarihçiler İpek Yolu'nun önemli noktalarından Şahruhiye şehrinde kazı çalışmaları yapıyor. Projenin Türk dünyası tarihine ışık tutacağı belirtiliyor.
İpek Yolu'nun önemli şehirlerinden Şahruhiye, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'e 90 kilometre uzaklıkta olan bu şehir Seyhun Nehri'nin kıyısında yer alıyor. Bugünlerde şehir tarihe ışık tutmak için önemli arkeologları ağırlıyor.
Şahruhiye Benakent şehrinin ilk yerleşimi milattan sonra 1. bin yıl yani Akkunlar dönemiyle başlıyor. Arap kaynaklarında Benakent olarak sık sık bahsedilmekte. 1220 yılında Cengiz tarafından şehir alınıyor. 1392 yılında da Emir Timur burayı alıyor ve oğlu Şahruh'un ismini veriyor. Ordunun batı kanadı genellikle burada kışlıyor ya da savaş hazırlıklarında burada ikamet ediyorlar. Ancak 18. yüzyıldan sonra biz şehri kaynaklarda maalesef göremiyoruz.
5 yıl sürecek arkeolojik çalışmalarda Türkiye'den gelen tarihçi ve arkeologların yanı sıra Özbekistan Milli Arkeoloji Merkezi uzmanları da yer alıyor. Şahruhiye'nin İpek Yolu'nun geçtiği güzergahta yer alması şehirde seramik ve demircilik sektörünün gelişmesini sağlamış.
Timurlular zamanı cephaneliği diye açmıştık ama cephanelikle birlikte yani silah ve okuçlarıyla birlikte çok güzel seramikler buluyoruz. Bunun dışında bir kadın iskeleti bulduk. 1560 yılıyla tarihleniyor. Timurlu dönemi yine.
Geçtiğimiz yıl 3 kişiyle başlayan kazı çalışmaları bu yıl tika desteğiyle 14 kişilik ekiple işe başladı.
Tika olarak Özbekistan topraklarında arkeoloji alanında ilk projemizdir. Bu projeyle iki ülke arasındaki tarihi ve kültürel bağların güçlenmesini umut ediyoruz. Burada küçük bir yerleşke kurmuş bulunuyoruz. Gerekli ekipman ve malzeme temininde bulundu tika.
Proje kapsamında sadece Şahruhiye'nin arkeolojik kalıntılarının gün yüzüne çıkarılması değil, aynı zamanda bölgedeki tarihi ve kültürel mirasın korunması da amaçlanıyor.